Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kenarlarını yeni tığladığım güzel bir yazma var elimde. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek paylaşacağım. Bu örnek iğne oyasından tığ oyasına çevirdiğim bir modeldi. Instagram'dan bir takipçim benim bana bir model göndermiş ve bu modeli iğne oyasından tığ oyasına çevirmemi istemişti. Denedim, bakalım inşallah o da beğenir. Benim için çok farklı, değişik, güzel bir model oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Oyam için tabii ki yazmamın kenarlarını önce tığladım. Tığlarken iki zincir çekerek tığlıyorum. Önce onu göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Aklınıza takılan her şeyin cevabı o videoda var. Polyester ya da ipek yazma delinmeden nasıl tığlanıyor, oradan faydalanarak yapabilirsiniz. Yazmamın kenarlarını Altın Başak 383 numara yeşil iple tığladım. İçindeki diğer renklere göre de iplerimi ayarladım. Yeşil ipim 383 numara, mor, pembe ve sarı tonlu kullanacağım. Aslında pembenin birkaç tonu var ama ben bir ton pembe yeterli diye düşünüyorum. Sarı ipim Altın Başak 413 numara, pembe ipim Altın Başak 91 numara, mor ipim de Altın Başak 80 numara. Ben bugün 21 numara bir tığ kullanacağım. Şöyle göstereyim tığımı. Dileyenler 20, 21, 22 numara tığlardan hangisine elleri alışkınsa onu kullanabilirler. Gayet iyi oya için sonuç alabilirsiniz. Hemen başlayalım modelimizin yapımına. Dediğim gibi değişik bir model. Bu modeli yaparken çimen kısmında pipet kullanacağım. Şöyle pipetimi de göstereyim başlarken. Meyve suyu ve küçük süt paketlerinin yanında bulunan pipetten arkadaşlar. Bu ben bükülen bölümünü kestim daha rahat kullanabilmek için. Ya da bunu kullanmak istemeyenler 3,5 numara şişte kullanabilirler. Hemen başlayalım modelimize. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Geldim. Şöyle tığlamamı da size yakından göstermiş olayım. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. Aralarda 10 tane bırakacağım çiçek yuvaları arasında. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonrakine bir tane daha yapalım. Sonra hemen yuva yapabiliriz. Başlarken 3-4 tane yaparak başlıyorum ben. Bu şekilde yaptık. Şimdi bu kısmını yaptıktan sonra iki defa tığımın ucuna ipimi doluyorum. Bir sonraki tığ battıya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle bir trabzan yaptım. Şimdi bu trabzanımı yuva olarak kullanacağım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Trabzanımın önünden girdim. Bir sık iğne yaptım. Bu sık iğnemden 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yaptığım sık iğnenin önünden girerek 5 zincirimi tutturdum. Hiç zincir çekmeden bir kez doladım. Yine aynı sık iğnenin önünden giriyorum. İkişer, ikişer çıktım ama küçük tuttum.
Yeniden 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım biraz önceki trabzanımın önünden 5 zincirimi kirpik gibi düğümlüyorum. Bir defa doluyorum. Yine aynı trabzanın önünden girdim. İkişer ikişer çıktım. Bunu da şöyle yapmış oluyoruz aslında. Her yaptığımız trabzan bir sonrakinin çiçek yuvası oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Bir sonraki aşama içinde yine 2 2 çıkarak buraya bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şöyle oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Burası uç nokta olduğu için 3 tane kirpik yapacağım. Aynı yere tekrar düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yere düğümledim. Şimdi bu uç noktayla işimiz bitti. Bir alttaki yuvaya sık iğne yaparak giriyorum. Hiç zincir falan çekmedim aralarda. Sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir alttakine yine sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine en alttakine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. En alttaki yuvaya da kirpiğimi düğümledim. Böylece bir yaprak oldu. Yaprağımız bu şekilde. İğne oyası modelinde de bu tür yapraklı. İğne oyasının bu şekilde yapılan yaprağıydı. Şimdi yeniden alttaki trabzanımızın önünden sık iğne ile girdim. Böylece yaprağımı buraya sabitlemiş oldum. Burada arkadaşlar oluşan ilmeği genişlettim. Pipetimi getiriyorum. Pipetimin üzerine oluşan ilmeğimi geçiriyorum. Birinci ilmek. Yine pipetimin üstüne şöyle göstereyim. Trabzanımın önünden girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçip pipetimi aktardım. Trabzanımın önünden girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçip pipetimi aktardım. Bu şekilde 3 tane yaptık burada. 3 tane yeterli. Sonra yine buradan giriyorum. Bir ilmek oluşturuyorum. Oluşturduğum ilmekle trabzanımı tutturduğum tığ battının altından girip sabitliyorum. Buradan 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girerek devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir sonrakinden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden 10 tane bu şekilde ilerliyorum. 10 tane boşluk bıraktıktan sonra yeniden aynı çimeni yapacağım. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu arkadaşlar. Pipetin üzerinden biz iplerimizi çıkardıktan sonra bu ipleri mutlaka çengelli iğneye geçirmenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü sökülme yapabilir. Ben şimdi hızlı bir şekilde geri kalan çiçek yuvalarını da hazırlayayım. Her renkten birer tane yapmayı düşünüyorum. Sonra üst kısmın süslemesini birlikte devam edelim.
Ben her renkten birer tane yapacak kadar oyamın çimenini ilerlettim arkadaşlar. 3 dal yaptım. Şimdi benimki az olduğu için dediğim gibi ben çengelli iğneyi geçirmeyeceğim. Ama siz bütün bir yazmanın kenarını dolanıyorsanız çengelli iğneye geçirmenizi ya da ipe geçirmenizi öneriyorum. Hemen bunları çıkaralım pipetimizin üzerinden. Şöyle bir görüntüsü oluyor yapıldığında. Şöyle bir görüntüsü var. Hemen üst kısmı süslemesiyle başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Birinci yuvadan başlayalım. Burada ilmeklerimiz dönmüşse eğer mutlaka düzeltiyoruz. Sık iğne ile şöyle birinci ilmeğimden girdim. Hemen yanından tekrar girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçip ilmek çıkardım. Yani bir halkada iki ilmek oldu. İkinci dönen ilmeğimi düzeltiyorum. Buradan da yine ilmek çıkardım. İkinciyi de çıkardım. Şu an tığımda 4 tane ilmek oldu. Son ilmeğimde de giriyorum. 2 tane ilmek çıkartıyorum içinden. Toplam 6 tane şöyle tığımın üzerine 6 ilmek çıkarmış oldum. Burada ikişer, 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 ikişer hepsini geriye aldım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen dibimizdeki yuvadan şöyle göstereyim yakından, yuvalar daha çok belli olsun. Sık iğne ile tutturdum. Tığımda bir tane ilmek oldu. Bir sonraki yuvadan ilmeğimi çıkarıyorum. Bir sonrakinden çıkarıyorum. Bir sonrakinden ve en sonuncudan. Normalde 6 ilmeğim vardı. Şu anda bu sırada 5 ilmek kaldı tığımın üstünde. Yine 2 2 geriye alıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Diğer ilmeklerimi de yuvalardan teker teker çıkarıyorum. Her bir ilmek çıkardığımda şöyle tekrar ipimin arasına girmek istemiyorum. Kötü bir görüntü vermesin diye. Her sırada birer birer ilmeklerim azalıyor. Şu anda 4 oldu. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen ilk yuvadan kapatıyorum sık iğne ile. Kalan iki yuvadan da birer birer ilmeklerimi çıkarıyorum. Bir önceki sırada 4 ilmeğim vardı. Şimdi 3 ilmeğim kaldı. Yine ikişer ikişer geriye aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine dibimizdeki yuvadan girip kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane ilmek çıkarabileceğim yuvam vardı. Oradan ilmeğimi çıkarıyorum. İkisini birden topladım. Şimdi uç noktadayız. Uç noktadaki yuvaya iki tane kirpik yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen Birinci kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen ikinci kirpiğimi düğümledim. Şimdi aşağıya doğru arkadaşlar, uçtaki yuvayla işimiz bitti. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya geçiyorum sık iğne ile. 5 zincir çektim, yine kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya yine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum aynı yuvadan. En alttaki yuvamıza sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvadan kirpiğimi düğümledim. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Alt kısmında sadece halka olduğu için aşağıya doğru kullanırken sarkma olabiliyor. Bu sarkmanın olmaması için isterseniz böyle yan taraftan tutturabilirsiniz. Ben bugün tutturmayacağım. Daha biraz dökümlü dursun diye, ama isterseniz buradan hemen şöyle tığ battıdan tutturarak devam ettirebilirsiniz. Burada hemen sıkıca üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Hemen diğerlerini de tamamlayıp ütüleyip göstereceğim size. Ben oyamın diğer bölümünde tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Bittiği zaman modelim bu şekilde oluyor. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum öncelikle. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin lütfen. Kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları da Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Faydalanmak isteyenler beni Instagram'da da takip edebilirler. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.